Kendra ve Malia şimdi ayrı hayatlar yaşıyorlar. Ancak bir zamanlar birleşik ikizler olarak hayal bile edemeyecekleri kadar ayrılar. Salt Lake City, Utah'taki Primary Children's Hospital'da yirmi altı saatlik zorlu bir ameliyatın ardından baş cerrah sonunda operasyonun tamamlandığını açıkladığında altı cerrah ve yirmi beş destek doktor ve hemşire ekibi nihayet rahat bir nefes alabildi. Heron ikizleri başarıyla ayrılmıştı ve artık birleşik değillerdi. Kendra ve Malia iki bin iki yılında doğduğunda ebeveynler Jake ve Aaron bu özel kızları büyütme konusunda çeşitli zorluklarla karşılaşacaklarını biliyorlardı. Doğumlarından önce yapılan ultrasonlar kızların karın, pelvis, karaciğer, böbrekler ve büyük bağırsakları paylaşan ikizler olduğunu ortaya koydu. Bu aynı zamanda ikizlerin sadece iki bacakları olduğu anlamına geliyordu. Doktorlar embriyonun erken gelişim aşamalarında tamamen ayrılmadığını, bu nedenle kız kardeşin tüm bu organları paylaştığını açıkladılar. Jake ve Aaron kızlarının canlı doğduğu için şanslıydı. Çünkü birleşik ikizlerin birçoğu hala doğmadan ölüyor veya doğumdan hemen sonra ölüyordu. Kızları iyiydi ancak ayrılmalarının şanslarını değerlendirmek, organların ne kadar paylaşıldığını görmek, başarılı bir ayrılmanın potansiyelinin zayıf olduğu anlamına geliyordu. Doktorlar operasyonun riskli olduğunu ancak ayrıldıklarında bağımsızlık şansına ve potansiyel olarak daha uzun yaşama şansına sahip olabileceklerini söyledi. Ayrılma operasyonunun uzun sürmesi bekleniyordu ancak ebeveynler için yirmi altı saat boyunca beklemek neredeyse dayanılmazdı. Ameliyat odasından düzenli güncellemeler alsa da doktorlar her şeyin plana göre gittiğini söylediğinde ancak rahat bir nefes alabildiler. Ameliyat sonrası altı haftalık iyileşme süreci ikizlerin kendi başlarına yaşamayı öğrenmelerine izin vermek açısından kritik olacaktı. Birleşik ikizler nihayet iki ayrı yaşayan varlık haline geldiklerinde yeni bir gerçeğe uyum sağlamakta zorlandılar. Aniden her biri bağımsızca nasıl hareket edeceğini öğrenmek zorunda kaldı. İlk kez yaşamlarında dört yaşında kendi başlarına yerlere sürünebiliyor ve önceden hedeflerini belirlemeden dünyayı keşfetmeye başlayabiliyorlardı. İkizler ayrıldığında aile büyümüştü. Kızların zaten Courtney adında bir büyük kız kardeşleri vardı. Ancak şimdi daha da büyüdüler ve Austin ve Justin adında yeni ikiz erkek kardeşlere katıldılar. Ve ilk kez hangi kardeşleriyle oynayacaklarına tamamen bağımsız olarak karar verebiliyorlardı. Ancak ameliyat sonrası zorluklar bitmedi. Malia bir kalp ameliyatından daha geçmek zorunda kaldı. Çünkü her ikisi de skolyoz, omuriliğin bükülmesi sorunu yaşıyordu. Ayakta durmalarına yardımcı olmak için titanyum çubuklar implant edilmek zorundaydı. Ayrıca büyüdükçe çubuklara uyum sağlamak için zaman zaman daha küçük prosedürlere tabi tutulmaları gerekiyordu. Kendra'nın bacağındakini düzleştirmek ve daha ileriye doğru yönlendirmek için femuruna metal bir plaka implant edilmesi gerekiyordu.
Enfeksiyonlar genellikle kızları hastaneye götürüyordu ancak belki de hayatın bu tür zorluklarla yüzleşmek kızları genç yaşta bu derece örnek insanlar yaptı. Okullarındaki diğer çocukları her zaman dostça ve rahat karakterleriyle etkilediler. Kendra ve Malia her zaman olumlu bir şekilde davrandılar ve bedensel eğitim derslerinden kaçınmadılar. Her günü sağlıklı ve mizah dolu karşıladılar. Örneğin Kendra sadece bir bacakları olduğu için sadece bir ayak tırnağı boyamasının büyük bir avantajı olduğunu şaka yoluyla söylerdi. Tabii ki bazı günler hala zordu ve bazı insanlar ikizlere bakar ve duygusuz yorumlarda bulunur. Disney World'te bir adamın onların fotoğraflarını çekip tek bacaklı kızlar hakkında yorum yapması ebeveynleri için acı vericiydi. Ancak şimdi ikizler için sadece uzak bir kötü anıdır. İkizler insanların arkalarında konuştuğunu, parmağını salladığını ve fısıldadığını belirsiz bir şekilde hatırlıyorlar. Ancak her zaman topluluklarının ve özellikle kiliselerinin desteklerine güvenebildiler. Bu duvarların içinde çoğu arkadaşlarını kazandılar ve bu ilişkiler hala bugün devam ediyor. Ruhlarına rağmen vücutları o kadar güçlü değil. Hayatları boyunca ikizlerin çeşitli fiziksel kısıtlamaları oldu. Kendra'nın kasları kardeşinden daha zayıf ve tekerlekli sandalyeyle hareket etmeyi tercih ederken, Malia'nın daha fazla sağlık zorluğuyla başa çıkması gerekiyordu. Malia annesinden beş yaşında ilk böbreği alındıktan sonra on yıl boyunca iyi sağlıktaydı. Ancak vücudu nakli reddetmeye başladı. Diyalize gitmek ve başka bir böbrek için beklemek zorunda kaldı. Bir buçuk yıl bekledikten sonra ve daha kısıtlı bir yaşam tarzında yaşamak zorunda kaldıktan sonra anonim bir bağış gerçekleşti. Yeni böbrek ona yeni bir yaşam verdi ve onu günlerini en iyi şekilde değerlendirmeye ikna etti. Eğitimlerinin büyük bir kısmı çevrim içi yapıldı ancak ikinci böbrek ameliyatından sonra Malia ve kız kardeşi kamusal okula gitmenin zamanı geldiğine karar verdiler. Diğer çocuklarla daha fazla zaman geçirmeye olan istekleri daha derinleşti ve ebeveynleri sağlıkları için endişelenirken akranlarıyla vakit geçirmenin sadece iyi olabileceğine karar verdiler. Kendra ve Malia gibi çoğu ikiz farklı kişilik türlerine sahiptir. Kendra daha dışa dönükken her ikisinin de güçlü bir arkadaş grubu vardır ve ikisi de en iyi arkadaşlardır. Modayla ilgilenirler ve her biri benzersiz bir giyim tarzına ve stile sahiptir. Tıpkı diğer kardeşler gibi tartışırlar ve farklı zevklere sahiptirler. Ancak sonuçta doğdukları andan itibaren olduğu gibi hala ayrılamazlar. İlham verici hikayeleri nedeniyle kızlar Herring ikizleri olarak bilinen bir YouTube kanalı başlattılar. Amaçları tamamen yetenekli insanlara aşırı zorluklarla yaşayan bireylerin mutlu ve üretken bir yaşam sürdürebileceğini göstererek olumlu bir mesaj yaymaktır. Engellilere karşı nazik olmak ve zorbalıkla mücadeleye katılmak için savunucatlarla işbirliği yapmışlardır. Binlerce takipçi her gün çabalarına saygı gösterir ve onları destekler.
Vloglamaları onların kabuklarından çıkmalarına ve insanlarla nasıl başa çıkacaklarını öğrenmelerine yardımcı oldu. Yabancıların kendilerine nasıl yaklaştığı konusunda sorulduğunda ikizler meraklı insanların ellerini arkalarında konuşmak yerine doğrudan soru sormayı tercih ettiklerini belirtiyor. Her zaman saygılı olmanın önemli olduğunu düşünüyorlar. Ancak bir ebeveynin meraklı çocuğuna soru sormasına izin vermesi, alay etmek veya dik dik bakmaktan daha iyidir. Ancak asla kabul etmeyecekleri bir şey varsa o da yabancıların onların fotoğraflarını çekmesine izin vermek. Bu kaba bir davranıştır. Olağanüstü Heron ikizleri bu yıl yirmi bir yaşına bastı ve hayatları ve ilerlemeleri hakkında yakından bilgi sahibi olmayanlar şüphesiz bugün nasıl göründüklerini merak ediyorlar. İyi haber şu ki kızlar gelişiyor. Kendra bir kan alımını gerçekleştirmek üzere eğitim almış bir flebotomist sertifikası aldı. Bu hastalarını rahat hissettirmeye her zaman çabalayan biri için ideal bir iş. Malia ise hala ne yapmak istediğini bulmaya çalışıyor. Kendra, bağımsızlığını artırmak için bir sürücü belgesi bile almış.